Kaldırıma çıkıyoruz. Evet efendim, böyle.
Soluna doğru. Soluna doğru. Devam. Devam et.
Takip ediyoruz.
Enkaz çalışmalarımız devam ediyor başkanım.
Müsaade edeceğim ben. Arkaya geçeceğim.
Sabahtan beri bir e, yaşayan çıktı canımıza.
Arkana geçeceğim biraz.
E, genel anlamda otuz iki tane cenazemiz çıktı burada.
Öyle mi? otuz kişi burada hayatını kaybetti.
Ceset olarak iki tane çıktı. E, yaşayan iki kişi çıkardık şu ana kadar. Çalışmalar devam ediyor. Sesler geliyor.
Geliyor.
Geliyor evet. Küçük bir kız çocuğu sesi geliyor. E, genel anlamda şu anda çalışmalarımız devam ediyor.
Kaç kişi olduğunu daha tahmin ediyorsunuz? Kaç kişi olduğunu daha tahmin ediyorsunuz?
Yaklaşık otuz kişi daha tahmin ediyor.
Kardeş kişi daha. Bir kız çocuğu sesi.
Evet, derinden bir kız çocuğu sesi geliyor.
Peki abi, kolay gelsin.
Biraz daha
Kolay gelsin. Biraz daha. Tabii onlar kendi nasıl çalışacaklarını biliyorlar. Kolay gelsin.
Sağ olun başkanım.